<laughs> Asla çok komiksin. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan. <laughs> Herkese yeni bir videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Valla bir soracak olursanız ben sesim geldiği gibiyim aynı. Nezleyim yani ama onun dışında fiziksel olarak gayet güçlüyüm şu an. Yani dünden çok daha iyiyim. Sadece işte e, burnum baya baya yani tıkalı akıyor. Öyle söyleyeyim size. Biz şimdi Zeyd... Ay Zeyd dedim. <laughs> Biz şimdi Azat'la markete gidiyoruz ve niye güldüm biliyor musunuz? Bu şapkayı annem yeni aldı onlara ve evden çıkarken buradaki pomponunu koparttı. Ona güldüm yani. Tek bir tarafta olması çok komik. Zeyd'i vallahi evde bıraktık. O zaten yeni yeni iyileşiyor. Hemen Azat'ı aldım ve çıktım. Azat aynaya bak bir ablam. Çok güzel. Ben de ay vallahi hastayım, hiç giyinemedim. Eşofmanımı giydim böyle. Ay önümü de kapatayım kız, vallahi zaten hastayım. Değil mi Azat? Abla hasta değil mi? Önümü kap <laughs> Önümü kapatayım. Evet çıktık ve hava gerçekten buz yani. Bir de geçenlerde kar yağmıştı, hiç kalmamış bile. Bu Viyana da böyle arkadaşlar. Yerlerde hiç kar kalmıyor. Keşke böyle kar olsa da böyle basıp basıp yürüsek üstüne. Bu çocuklar da kafayı dondurmaya takmış. Azat dondurma aklına nereden geldi? Diyor ki bana dükkandan dondurma al. Azat, dondurmayı nereden aklına geldi dondurma? Konuşsana çocuk.
Oradan.
Ay, normalde bülbül gibi soru sorunca konuşmuyorlar ya Allah'ım. Vallahi normalde iki dakika ağızları durmuyor. Zeyd'le bizi oynatıyorlar vallahi. <laughs> Bir, bir araya gelince ikisi çok şımarıyorlar. Birbirinden şey alıyorlar. Böyle öyle koşturuyorlar. Aman vallahi iyi olsunlar da oynasınlar nasıl oynuyorlarsa. Ay buz buz. Azat üşüdün mü? <laughs> Pompona bakın. Bakın şu kadar kar, kar kalmış sadece. Yeşilliklerin üstünde. Evet bak ama hep gitmiş, gördün mü? Çok az kalmış kar. Biz de Alman marketine girelim çünkü akşam yemeği için bir iki eksik var. Onları alalım kardeşimle. Ay kendimi o kadar bitkin hissediyorum ki yani bu tipim gerçekten fena arkadaşlar. Halim başım gerçekten iyi değil. Tipim, tipim başım mıydı? Ay ben ne saçmaladım. Neyse siz bana beni aldırmayın. Hele hastayken hiç şey yapmayın. <laughs> Ne dediğim belirsiz. Ay gidelim, şu karşı Spar var zaten. Oraya gidiyoruz. Azat bak ağaçları gördün mü?
Evet evet süslemişler. Azat, sana bir şey sorabilir miyim? Ee, Zeyd Mirza neden gelmedi? Bir bakar mısın? Zeyd Mirza neden gelmedi? Cevap yok. Neyse hadi gidelim, ellerini üşüyecek yoksa. Senin eldiven yok muydu Azat? He? Ama anne sana sanki almıştı. He, sen zaten hiçbir şey takmayı sevmiyorsun. Evet, sana eldiven aldı ama takmamış anne. Unutmuş sanırım. Neyse hemen gidelim. Şöyle görmüşken kestane de alalım bir paket. Çünkü um, Akif'in yöntemiyle gerçekten çok güzel soyuluyor. Ha böyle çıkıyor. Şöyle de bir sepet aldım. Ay, bir elle de zor. Kapya biberi lazım yemek için de. O kırmızı kapya biberi lazım. O da şey, böyle üçlü var. Sadece bir tane kırmızı içinde. Bir bakayım, anneme sordum. Böyle mi alayım diye yoksa şöyle mi?
Ya da e, yoğurunca şey oluyor.
Evet, geldik. Fazla bir şey yok zaten. Şöyle yemek için eksikler. Maydanoz aldım. Böyle kapya biber aldık. Akşama kestane. Sonra Azat'a bu şekerden aldım.
Ben de tam yazacaktım kestane o diye.
Semmelwürfel aldım da küçük almışım. Annem dedi küçük paket al, ben de bunu aldım. Ne bileyim, diğerleri de diğerleri de çok büyüktü anneciğim.
Yani ben ne bilimli bu kadar büyükmüş. Ama bir şey, ben onları mesela yarısını yapıyordum.
Neyse evdeki ekmekleri de şey yaparız.
Ben o büyük paketlerin mesela yarısını yapıyorum. Bu yeter yeter, bu şişiyor biliyor musun? E, hamur gibi şişiyor.
İnşallah. Şu çikolata aldım, canım çekti kız Lindt'ten.
Bence. Nikolaus'la mı?
Aynen.
Ha, içinde kesin bir şey var. Yani bonibon falan oluyor içinde.
Nasıl? Yo yo boş bunlar.
He.
Domates, süt tozu, bir de süt aldık.
He, bir kocun bakma. Dur dur kocunu çıkar, bakmasın bize kocun.
Böyle arkadaşlarım. Azat da hemen dondurmasını açmış. Küçük dondurma aldım onlara. Çok istediler.
Onu ver.
O ne?
Yıldız.
Evet, onu aldık değil mi? Beraber yiyeceğiz.
Yıldız.
Sen konforunuzu iş.
Evet, annemin elinden şöyle gulaş yemeği, eti. Ee, yanına da böyle em, ekmek topları. <laughs> Bilmiyorum Türkçeden Semmelknödel herhalde ekmek topları. Şöyle yiyeceğiz. Sesimden de anlaşıldığı üzere şu an kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Yaklaşık bir iki saattir. O yüzden çekim de yapamadım ama yemeğimi yedikten sonra kendimi bence toparlarım biraz. Çünkü hem acıktım hem de böyle biraz enerjim de düştü açıkçası.
Bir de çay iç sıcak iyi olur.
Aynen, bir de sıcak çay içeyim. Vallahi anne gerçekten iyi ki varsın. <laughs> İyi ki buraya denk geldin.
He.
<laughs> Tam ben hastayken denk gelmesi ne güzel bir tesadüf.
Vallahi öyle. Şöyle karabiber Ben ekstra kendime de.
Vallahi. Bana da dök bakayım anneciğim.
Oo.
Hmm, ellerine sağlık.
Enfes bu yemek çok lezzetli kızlar.
Eline koluna sağlık. Vallahi çok güzel gerçekten.
Yapılışını biraz kanalımda gösterdim.
Aynen izlersiniz sohbette tarifler.
Gösterebilirim Azat nerede?
Şöyle turşu falan da koyduk.
Azat yemek?
Ah, böyle arkadaşlar bize afiyet olsun. Ay çok halsizim neyse. Yiyeyim de sonra biraz enerjimi toplarsam inşallah açarım tekrardan. Evet arkadaşlar aradan bir saat geçti biz yemek yiyeli. Ee, anne bir baksana netliyor mu? <laughs> Nereye koydum mu?
Dur ben sen tripodum var ya taş gibi Rümeysa ya.
<laughs>
Dur ana saat tripod'u getirsin.
O yok böyle güzel bence.
Güzel mi?
<laughs> Bak sadece netliyor mu?
Biraz vallahi değişik bir modda çıktım. Yamuk gibi. Dur ben sana tripod getireyim. Acayip genişlemiş bir vaziyette çıktım.
Hastayız o kadar olsun. <laughs> Arkadaşlar yemek gerçekten çok lezzetliydi her zamanki gibi. Ben biraz kendimi toparladım yemek yedikten sonra. Yani hala tabii fit sayılmam ama öncekine bakaraktan çok iyiyim.
Şimdi de bir şu ineğinden bakmadım.
Yemekten önce o kadar kötü oldum ki böyle kalkamadım resmen yerimden yani.
Şu an Rümeysa'yı kaldırdım.
Bayılacak gibi oldum. <laughs> Tansiyonum düştü. Annem de tripod. <laughs> Anne ne yapıyorsun? Uçuyorum şu an. Aa, adresim gözükecek ama şimdi de.
Ha. Yok gözükmez. E, te, kapağı aç yavrum, ne olmuş sanki? He. Gözükmüyor gözükmüyor. Mesela nasıl gözler görsün?
Netliyor mu şu an?
E, hep bu yazı var. Sen çok güzel görünüyorsun. Sen mi görüneceksin paketler mi?
Yo ben yok paketler gözükmesin, ben elimle gözüküyor.
Ha tamam o zaman şöyle çok güzelsin.
Bu <laughs> Seyir'in oyuncağının sesi.
Meydin ineğe. <laughs> Dur göstereceğim Allah'ın sözü bak. Mimi ineğini göster bir. İne, <laughs> Şu çılgın ineğe bakar mısınız? Bu nasıl duruyor kız Rümeysa?
Altına kapatma turşu.
Ben onu kapatayım en iyisi. Valla sabahtan beri kafa beyin kalmadı bende.
Bence de valla başımız şişti. Zaten gözlerimi zor açıyorum. Benim bugün iki tane paketim geldi. Onları sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Bir tanesi B A K'dan. Ay kızlar, B A K'nın öyle bir serisi çıktı ki. Anne sen kesin bayılırsın.
One minute bir şey diyeceğim. Adı ne?
B A K.
Ben hep burger <laughs> diyorum.
Burger mi?
Valla burger diyorum hep.
Burger de bari.
Ana.
Burger. B A K.
Burger nasıl da söyleniyormuş burger. Ha.
İşte öyle okuması. Siz burger deyin geçin.
Burger. Aynen burger deyin geçsin boş ver.
Netliyor mu? Yeni serisi.
He burger.
Ben bayıldım.
Bakacağım.
Vallahi.
Ben seversem direktmen alıyorum.
İçi, içi zümrüt yeşili.
<gasps> En sevdiğim bir renk.
Ay dur folyosunu açacağım öyle göstereceğim.
Ben doğum günüm ne zamandı ya? Daha var mı?
Anneciğim daha zamanında.
Bakayım mı?
Dur bir şunu açabilsem öyle göstereceğim çünkü yoksa netlemiyor.
Ha, folyo var üstünde. Ben açayım istiyorsan. Rümeysa'cığım ya.
Hani şu Rolex'lerin yeşil Ziffernblatt oluyor ya içinde.
Aa, yeşili çok severim.
Evet çok güzel.
Çok severim yeşili.
Al senin olsun anneciğim.
Yok şaka yapayım ya, takmıyorum ki.
<laughs> Anneme böyle diyor, verince de almıyor bu arada. Bakın.
Ay çok güzel.
Ama netliyor mu yeşilliğini?
He he ha şöyle.
Bakın kızlar, çok güzel e, bir yeşil ton.
Çok güzel.
Zümrüt yeşili mi bunun adı?
Um, olabilir evet. <laughs>
Buna zümrüt yeşili mi diyorlar acaba? Aa, şu an çok güzel netledik gittik.
Bir versene kolumda göstereyim.
Aynen.
Bakayım nasıl. Şu an tabii ışık, buranın ışığı vardı. Niye açmadıysa?
Peki bunların başka renkleri var mı? Sadece yeşil, siyahı var. Bana vermişsin, o çok güzel. Ben takıyorum arada.
Evet. Şey yeşil işte yeni çıktı, içi yeşil olan. Ama saatin bu dışı farklı modelleri de var ama içi hep aynı yeşil. O serisi öyle.
Ha, hem modelleri değil ya, kolları.
Aynen. Aynen. Keşke buranın ışığını açsaydım.
Dur açayım, onu da açayım. Yeter ki siz isteyin.
Thanks mom. <gasps> Ay bak daha belli şimdi.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Dur, dur, telefonu götüreceğim oraya. Aa, çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Kurup kurup ellerine de çok <laughs> yakıştı.
<laughs> Aşırı güzel.
Vallahi güzelmiş ya.
Bu arada tabii ki de indirim kodum var. Sürekli var yani. Arasında soranlar da oluyor. Akif nokta Rümeysa ile hem normal fiyatlara hem de indirimin üstüne tekrar indirim alabilirsiniz. Yani ekstradan yüzde yirmi ekleniyor. Aklınızda bulunsun.
Hmm. Ha mesela diyelim ki indirim var, bir de senin adını versek daha mı indirimli alıyoruz?
Aşırı güzel. Aynen. Akif nokta Rümeysa'yı o kasaya gidince yazarsanız.
Ha kod ediyor bazen diyor Gutschein kod yazın diyor.
Aynen. Aynen. Ay burnum hapşuracağım mı sanki?
Hapşır da rahatlar mıyız? Yo valla rengi acayip güzelmiş. Bana da böyle bir şey alabilirsiniz.
Evet çok güzel. Sana bunun zarifi bence de gider.
Bir, bir ver deneyim ya.
Böyle şey, böyle bir, bir tık daha küçükleri taşlı etrafı falan.
Ver bir şey kınalı parmaklarıma deneyim. Yo yo ben büyük seviyorum, büyük seviyorum.
Büyük mü seviyor?
Bakın benim şiş, şişko koluma oluyor mu?
Öyle değil böyle.
Ana bana da çok yakıştı.
<laughs>
Ay benim koluma çok yakıştı. Bana buna hemen sipariş edeceğim. Bunun kolyesi yok mu böyle içi yeşil?
Tamam al senin olsun. He?
İçi yeşil kolye. Yok ben doğum günüme istiyorum.
Doğum gününe dalalım.
Şimdi kimseye söylemem, sürpriz olsun. <laughs>
<laughs> Haftaya ben takayım sonra sana veririm tatil.
Ya sen hevesini al ya da dördüncü aya kadar ondan sonra bana verebilirsin. Çünkü ben çok nadir takıyorum. Ama hoşuma da gidiyor, güzel duruyor.
Şimdi bu yeni geldi değil mi? Evet. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar benim arkadaşım var, çocukluk arkadaşım. Kendine e, online shop açtı. Böyle elbiseler falan satıyor ve gayet e, çok güzel kıyafetler ve kaliteli kıyafetler satıyor. Bana da bir elbise yolladı. Ama şu an hasta olduğum için maalesef üstüme deneyemeyeceğim.
Bence çok güzel ama malları.
Ama saten böyle nasıl anlatayım bilmiyorum. Bence size ne yapayım biliyor musunuz?
Saten ve dökümlü.
Bu elbisenin resmini size şu kenara ekleyeyim. Sadece bana biraz fazla şey, nasıl diyeyim, kapalı demek istemiyorum da uzun, boyu uzun.
Uzun uzun. Boyu uzun.
Ya bir tık kestiririm ya da yırtmaç attırırım diye düşündüm.
Ya da yırtmaç bence daha iyi durur.
Sence?
Yani biraz kısaltıp bir hafta yırtmaç atabilirsin.
Yırtmaç mı? Şöyle Instagram sayfası Nevadres. Nevadres.
Maalesef bana olmuyorlar zayıflar için yani şişkoluk.
Şöyle öne böyle dökümlü.
He, dekoltesi böyle kıvırcık kıvırcık öne.
Evet ama şu an anlatamadım.
<laughs> Yok çok güzel duruyor. Mankende gördüm ben Rümeysa.
Evet şurada da böyle kemeri var. Hatta durun Instagram'ımı şöyle göstereyim.
Hmm.
Bak Nevadresses.
Bir açayım, belki indirim kodu falan yazmıştır be ismi, ona göre göstereyim.
Evet, çok güzel. Ne yazmış ki?
Hayır, indirim kodu yazmamış.
Ha, kartını koymuş.
Ca- canım ka ne? Ha canım kankişim.
Kankim.
Güle güle kullanman dileğiyle, love you Beso. Dankeschön Besicim.
Tabii bir de İngilizce yazmış. No you best diyor. O ne demek?
Evet, buraya alabilirsiniz.
Meine bestie diyorsun.
İndirim kodum için şu an emin değilim ama bir sorayım Besme'ye. Eğer varsa zaten yazarım size.
He.
Bir de Zeyd'e böyle atıştırmalıklar koymuş.
<laughs> Ne oldu?
No.
<laughs> Oradan çıktı geldi.
Şöyle çikolata falan var içinde.
Ha, aa ben şey seviyorum kız Rümeysa.
Bir de şöyle maske koymuş. Neyli bunlar? Değişik değişik maskeler, baksana.
Aa, full hazır be.
Coconut fruit fruit face.
Bunları bana benim, bunlar Rümeysa yemez.
<laughs> Onlar sen ye. Bunları da deneriz arkadaşlar.
Rümeysa il.
Teşekkür ederim Besoma.
Aa, bu, bu beyazın da Mimi. Aa, Mimi sen çikolatan var e, zürafalı.
Yok. Şimdi yer mi bence?
Wow, ne bileyim eline verim istiyor.
Yemez mi? Ya da aç aç yesin. Yazık.
Şunlar anneannenin, bunu veremem Mimi ya.
Aa, hemen çikolataya göz dikti.
Dövüşüyoruz şu an çikolatayla. Mimi onlar anneannenin, fındık var içinde.
Böyle arkadaşlar. Ama bir gün e, iyileştiğimde, denediğimde sizlere de tekrardan çekerim.
Al.
Değil mi anneciğim?
Hı, evet. Ben buradayken belki de iyileşirsin tam.
Hı hı.
Ben şunları bir çantama koyayım gelin siz yemeden.
Bunu kaldırırım. Tamam. Aynı. Yo, ben onları yemem zaten. Sen götür çantana.
Ben bunları çok seviyorum. İçinde büyük fındık var ya ondan.
Aynen, fındıklı çikolata annem bayılıyor. Sen çantana koy, bazen tansiyonu <laughs> düşüyordu. Oğlum sen niye gülüyorsun? Hı? Ay burnum çok acıyor arkadaşlar valla. Baygın gibiyim. Ham yap annem, ham yap. Ay bu aralar Zeytmir'de çok iştahsız yani. Çok moralim bozuluyor. Annem de bana kızıyor, diyor takma çocuk bu bir yer bir yemez. Ama işte anne yüreği dayanamıyor. Bu çocuk yemeyince benim e, tüm günüm mahvoluyor yani. Gerçekten düşünmeden edemiyorum. E, üç dört gündür hiç iştahı yok zaten. Hastalanınca hep böyle oluyor. Şu an iyi ama yine de yemiyor, bilmiyorum. Yine umarım yerine gelir. Çünkü gerçekten üzüyor e, bu durum beni. Böyle yani arkadaşlarım.
İşte.
Kızlar bakın, şimdi anneme gösteriyordum saatleri. Çok hoşuna gitti. Ona da bir tane almak istiyorum. Şöyle e, modellerini göstereyim.
Vallahi önce buna hayran kaldım. Şimdi Rümeysa bu seninki olabilir.
Bu benim aldığım, bak yüz on euro diyor ama mesela hesaba gittiğinde mesela bakalım şimdi.
Ben istemiyorum onu.
Bu şimdi tabii yeni çıktığı için, yeni koleksiyon olduğu için bakın burada buradan yazacaksınız.
Ha, kode yazıyor.
Fiyatı yüz on ama indirimde olan da bir sürü saat var ama bu tabii yeni olduğu için daha indirimde falan değil yani. Bir sürede indirime girmez.
Bu düz fiyat değil mi?
Aynen bu düz e, şeyi.
Kaça düştü?
Ay şu an görmüyorum kız.
Ya yazamamışım ki. Anne. Şu okeyi yapmadım. Ya herhalde yirmi, yirmi otuz düşer galiba. Hmm, şimdi bakın yüz dokuz, yüz on.
Ben o taşlıyı çok sevdim.
Bu zeyt ne yapıyor?
Mesela bunu hiç istemiyorum.
Evet, şimdi birazdan size annemin beğendiği modeli göstereceğim.
Bu sen olabilir. Bu, bu sen olabilir.
O bundan daha güzel. Bak seksen yedi euroya geldi.
Ay nasıl bayağı fark var ama kızım.
Yok, yirmi, yirmi iki euro.
Demek ki indirimli olanlarda daha farklı. Bir benimkini göster ya.
Şimdi annemin beğendiği model. Şu an ben onu almadığıma pişman oldum. Bakın bu daha güzel. Bu tabii daha pahalı diğerinden.
Ya bir açtım full build açamıyor musun?
Dur açacağım.
Ay şunun yeşilli güzelliğine bak.
Ay çok güzel. Evet, annem kendine bunu wünschen etti.
Bunu Sara da benim elimden almazsa.
Yani wünschen etti ne demek? Bunu
Ne demek?
wünschen etmek ne demek?
Ha e, işte doğum günü hediyesi olarak onu seçtim.
E doğum gününe daha dört ay var. Belki daha önce alırsın yani.
Yok yok dört ay ne ki birinci aydayız üç ay.
Bakın şöyle taşları.
O çok güzelmiş.
Yeşil.
Ay nasıl da güzel.
Çok güzel. Aa, bunun da tüyleri var bak.
Bilmiyorum kollarım bak bir adalık olmuşum yine.
Ha, aa, baksana ne kadar doğal ama.
Kollarım. He, on iki hiç almamış düz duruyor.
Reklamda bile baksanıza arkadaşlar.
He, e, Gucci'nin kaşlarını görmemiş mi?
Aynen. Çok güzel.
Yo, çok güzel.
Evet.
E, acaba burası biraz daha büyük mü ki bundan?
Bu da yüz kırk euro.
Bir onu bak mesela al, al.
Yo, boyu aynı ama bir de böyle küçüğü var. Bu da küçüğü, bu da büyüğü.
Ha yo yo şu güzel büyük olan o.
Evet, aynı fiyat zaten.
Bir onun fiyatına baksana Rümeysa.
Neyin?
Yüzde yirmi indirim olursa o kaça gelecek?
Tamam, bir de buna bakalım. Bir sen çeksene, ben bir elle biraz zor yapayım.
Ver ben çekeyim.
Şimdi in den Warenkorb.
Ay kendinize alacaksanız bundan alın.
Discount.
<laughs> Kızlar bu çok güzelmiş.
Aa, niye girmedi? Aslında girdi ama bu ne titriyor?
İnternetten de giriyor. Bu ses ne?
Dur şunu sileyim de. Kız, bu niye silinmiyor? Heh.
Ne mi dur anneanne hesap yapıyor anne. Vallahi çok güzelmiş ya.
Evet.
Bence artık böyle taşlı çıkartırlar bir sürü farklı modellerden.
yüz on euroya geliyor.
Ya bayağı indirim.
Çok güzel.
Mesela değil mi? Size kendi birilerinde hediye olarak onu isteyin. <laughs> E neye gidecekler?
<laughs> Vallahi.
Bir şey alacaklar beğenmeyeceksin.
Yani,
Bence hediye en azından sormak lazım ne istiyorsa.
yani bazen olabilir. Ne bileyim.
Ay valla çok güzel. Şu şeyler de çok hoş duruyor ama bunların uzunları baksanıza ne kadar güzel.
Çok hoş.
Mesela uzunu da çok güzel duruyor. Şu şöyle git bir yukarı. Aha aha he.
Şu mu? Hı hı.
O da çok şık duruyor.
Evet.
Baksana. Bence bir de böyle değişik modelini alabilirsin.
Neyse ben bende böyle dört köşe var ki.
Var mı sen ondan?
Ama yeşilli şimdi ilk defa var işte, yeni çıktığı için.
Hmm. Yo valla çok güzeller.
Bu bende var. Bu da bende var.
Hmm. Yo hepsi de güzel.
Bu da var.
Başka bu var.
Ha, benim de öyle bir siyahım var. Çok seviyorum onu ben.
Şu var.
Bak şu tüm siyah da güzel.
Aa, Akif'in bundan var.
Aa, şu şu tüm siyah.
Hangisi şu mu?
Yo yo aşağı yukarı gidiyor. Ha, he, evet.
Ha şu mu? Evet.
O da çok güzel bakın.
Onlar da güzel.
Bunlar da indirimli mi yoksa daha normal mi?
Bunlar normal fiyat da yine indirim olabilirler.
He. Yo yo vallahi hepsi güzel.
Aynen. Böyle.
Neyse. Güle güle kullan canım benim. Çok güzel.
Teşekkürler.
Ben bunu beğenmiyorum.
Darısı sana inşallah yakın zaman.
Artık e, taşlıyı gördüm ya.
Evet ya, ben de niye taşlıyı almadımsa.
Taşlı daha güzel. Var mıydı orada?
Vardı.
Biz hep daha çok sade dedim belki ondan.
Bilmiyorum ki ama olsun, bu da çok güzel.
Yok saçlıydı.
Bir dahakine de belki onu da kendim alırım.
He, yok güzel ama kızım bu da çok güzel duruyor. Da taşlı da daha bir ayrı güzel duruyor.
Aynen. Evet.
Güle güle kullan.
Aşırı güzel.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bugün de tatlı benden olsun. Yani annem yemeği yaptı, ben de tatlı yapayım dedim. Ee, o da yani kocişim istedi diye yapacağım şimdi. Evet, biz Azat'tan beraber yapacağız. Şöyle e, muffin yapmayı düşünüyorum. Şöyle karışık çikolata, yani triple chocolate. Normal çikolata kullanacağım, beyaz çikolata kullanacağım. E, Zartbitter kullanacağım. Bu ikisi aynı.
O çikolata.
Evet, bir de böyle ekstradan belki bunu koyarım eğer fazla olmazsa. Size sonucu gösteririm zaten. Şöyle muffin şeylerim var. Kaplarım var. Onları buraya böyle dizeceğiz. Azat sen istersen onları buraya dizebilirsin, muffin şeylerini. Bak koy bir, onlar böyle içine giriyor.
Burası diyor bunlar.
Evet, o kağıtlar o tepsinin içine giriyor, biliyor musun?
Evet, buraya bak oraya diyor.
Evet, öyle onlar. Bir de onu yapacağız. Böyle o zaman pişirmeye başlayalım.
Ne var başka?
Evet, ilk başta zaten yüz seksen dereceyi aç diyor fırını. Hemen açalım. Arkadaşlar muffinleri çıkardım. Ee, kek şeyi adı neydi? Hamuru çok fazla olduğu için doldurmak zorunda kaldım. O yüzden gördüğünüz gibi bayağı dev gibi oldu bazıları. Şöyle göstereyim. Beyaz çikolata da gözüküyor.
Oo, ne yapmışlar? Bu çılgın ay Efride yaptı biliyor musun?
Aynen. Pişler. Annem de bir tanesini airfryer'da denedi hani pişiriyor mu diye.
Oldu oldu kızlar içinde Efride.
Orada da pişirdi.
Yani tabii e, şekli şemali bunun gibi olmuyor. E, ama pişirdi. Sonuçta hani iki kişiyseniz canınız hızlı çektiyse bir de artı on üç dakikada yaptı.
Aynen. Bu yarım saatte pişti. Airfryer'daki on üç dakikada, yani yarı şeyinde.
Aynen. Ya.
Biraz soğusun da öyle şey yaparız.
Çok güzel duruyor. Aman fırını kapattın mı?
Evet. Daha yeni kapattım ama.
Rümeysa kestaneleri pişirecek.
<laughs> Aynen.
Aman kestane pastasını yapayım.
Evet, kestane yapacağız.
Heh, hemen şunları.